Gece saat 02 sularında aile içi kavga olduğu yönünde gelen bir ihbar üzerine polis P, asayiş ekibinde bulunan diğer polislerle birlikte aynı zamanda terör bölgesi olan olay yerine gelirler. İhbar edilen yere ulaştıklarında yakınlardaki bir mevkiden 5-6 el silah sesi duyulur. Sonrasında silah sesinin geldiği yönden içinde 3 kişi bulunan bir araç polislere doğru gelmeye başlar. Aracı kullanmakta olan V polisleri görünce yavaşlar. Durumdan şüphelenen polisler el işaretiyle ve el fenerleriyle ışıklı uyarı yaparak dur ihtarında bulunurlar. V hakkında yakalama kararı bulunduğu için dur ihtarına uymaz ve aracı polis P ve diğer polislerin üzerine doğru sürer. Aynı zamanda araç içerisinden bir silahla havaya ve polis P'ye doğru ateş edilir. Polisler vurulmamak için yere yatar. Araç uzaklaşırken polis arkadaşının vurulduğunu zanneden P, silahını çıkararak aracın lastiklerini hedef alır ve araca doğru 3 el ateş eder. P'nin silahından çıkan mermilerden biri aracın sağ ön koltuğunda oturan M'nin boynuna isabet eder ve M yaşamını yitirir.
Evet sevgili öğrenci arkadaşlarım, şimdi olayımızı izledik. Olayımızın sorusuna geçelim. P'nin hareketlerini 2559 sayılı Polis Vazife ve Selahiyet Kanunu'nun 16. maddesiyle öngörülen silah kullanma yetkisi kapsamında değerlendiriniz. Cevaba geçiyoruz. Öncelikle yaşama hakkı ve yaşama hakkı ihlalinin kanunun emrini yerine getirme sebebiyle hukuka uygun sayılabileceği hallere ilişkin olarak ülkemizde yürürlükte bulunan hukuki düzenlemenin irdelenmesi gerekmektedir. Ülkemizin de taraf olduğu ve anayasanın 90. maddesi uyarınca iç hukukun bir parçası haline gelen Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin Haklar ve Özgürlükler başlıklı bölümünde yer alan ikinci maddesinde yaşama hakkı düzenlenmiş, aynı maddenin B bendinde usulüne uygun olarak yakalamak veya usulüne uygun olarak tutuklu bulunan bir kişinin kaçmasını önlemek için kuvvete başvurulmasının kesin zorunluluk haline gelmesi sonucunda ölüm meydana gelmişse yaşama hakkının ihlal edilmiş sayılamayacağı belirlenmiştir.
Anayasanın 17. maddesi 1. fıkrasında herkesin yaşama hakkına sahip olduğu belirtilmiş, aynı maddenin 4. fıkrasında meşru müdafaa hali, yakalama ve tutuklama kararlarının yerine getirilmesi, bir tutuklu veya hükümlünün kaçmasının önlenmesi, bir ayaklanma veya isyanın bastırılması veya olağanüstü hallerde yetkili merciğin verdiği emirlerin uygulanması sırasında silah kullanılmasına kanunun cevaz verdiği zorunlu durumlarda meydana gelen öldürme fiilleri birinci fıkra hükmü dışındadır denilmek suretiyle birinci fıkradaki hakkın istisnalarını düzenlemiştir. Türk Ceza Kanunu madde 24 birinci fıkrada kanunun hükmünü yerine getiren kimseye ceza verilmez şeklindeki düzenleme ile kanunla verilen görevin yerine getirilmesi bir hukuka uygunluk nedeni olarak öngörülmüştür. Maddede geçen kanun kelimesinden pozitif hukuk metinleri yani yazılı hukuk kuralları anlaşılmalıdır. Kanun hükmünün yerine getirilmesinde belirli konularda kişiye verilen yetki aynı zamanda o kişinin görevidir. Bu nedenle sözü edilen hukuka uygunluk nedenini görevin ifası kapsamında değerlendirmek gerekir. Polis Vazife ve Selahiyet Kanunu 16. maddesinde polisin görevini yaparken direnişle karşılaşması halinde bu direnişi kırmak amacıyla ve kıracak ölçüde zor kullanmaya yetkili olduğu, zor kullanma yetkisi kapsamında direnmenin mahiyetine ve derecesine göre ve direnenleri etkisiz hale getirecek şekilde kademeli olarak artan nispette bedeni kuvvet, maddi güç ve kanuni şartları gerçekleştiğinde silah kullanabileceği, kendisine veya başkasına yönelik bir saldırıda zor kullanmaya ilişkin koşullara bağlı kalmaksızın Türk Ceza Kanunu'nun meşru savunmaya ilişkin hükümleri çerçevesinde savunmada bulunacağı, meşru savunma hakkının kullanılması kapsamında bedeni kuvvet ve maddi güç kullanarak etkisiz hale getiremediği direniş karşısında bu direnişi kırmak amacıyla ve kıracak ölçüde hakkında tutuklama, gözaltına alma, zorla getirme kararı veya yakalama emri verilmiş olan kişilerin ya da suçüstü halinde şüphelinin yakalanmasını sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde silah kullanmaya yetkili olduğu, silah kullanmadan önce kişiye duyabileceği şekilde "dur" çağrısında bulunacağı, kişinin bu çağrıya uymayarak kaçmaya devam etmesi halinde önce uyarı amacıyla silahla ateş edebileceği, buna rağmen kaçmakta ısrar etmesi dolayısıyla ele geçirilmesinin mümkün olmaması halinde ise kişinin yakalanmasını sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde silahla ateş edebileceği, direnişi kırmak ya da yakalamak amacıyla zor veya silah kullanma yetkisini kullanırken kendisine karşı silahla saldırıya teşebbüs edilmesi halinde silahla saldırıya teşebbüs eden kişiye karşı saldırı tehlikesini etkisiz kılacak ölçüde duraksamadan silahla ateş edebileceği düzenlenmiştir. Somut olay değerlendirildiğinde olayın meydana geldiği bölgenin terör bölgesi olması, polis P hedef alınarak araçtan ateş edilmesi, vaktin gece karanlığı olması, araç ile kaçıyor olmaları, sanığın tekrar ateş etme imkanı varken ateş etmemesi ve failleri hedef alarak değil yere doğru ateş etmiş olması hususları bir arada değerlendirildiğinde 2559 sayılı Polis Vazife ve Selahiyet Kanunu'nun 16. maddesi uyarınca silah kullanma yetkisi bulunan polis P'nin kanun hükmünü yerine getirdiği ve bunu yaparken de hukuka uygunluk nedeninin sınırını aşmadığı sonucuna varılması gerekir. Bir hukuka uygunluk sebebi olan kanun hükmünün yerine getirilmesi dolayısıyla P'nin beraatine karar verilmesi gerekmektedir.
D. Arkadaşından temin ettiği kaçak sigaraları Milli Jandarma Karakolu'nun kontrol noktasından geçirmek istemediği için dere yatağının yakınından geçerek yaşadığı beldeye götürmek ister. Gece saat 02.30 sıralarında karayoluna ulaşan D'ye Bolu Komando Tugayı'nda görevli T ateş eder. D, sol koltuk altı ve sol uyluk bölgelerinden isabet alarak yaşamını yitirir.
Çok değerli öğrenci arkadaşlarım, çok değerli ceza hukukçuları, olayımızı izledik. Dolayısıyla sorumuzu soralım. T'nin eylemini kanun hükmünü yerine getirme hukuka uygunluk sebebi bağlamında değerlendiriniz. Cevabımıza geçelim. Zor ve silah kullanma yetkisi bağlamında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Anayasa ile Polis Vazife ve Selahiyet Kanunu'nda yer alanların yanı sıra diğer düzenlemeler incelendiğinde 2803 sayılı Jandarma Teşkilat Görev ve Yetkileri Kanunu'nun 11. maddesinde jandarmanın kendisine verilen görevlerin ifası sırasında hizmet özelliğine uygun ve görevin gereği olarak kanunlarda öngörülen silah kullanma yetkisine sahip olduğu öngörülmüş.
Jandarma Teşkilatı Görev ve Yetkileri Yönetmeliği'nin 39. maddesinde ise yetkinin kapsamı açıklanmıştır. 5607 sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'nun silah kullanma yetkisi başlıklı 22. maddesine göre Gümrük Kanunu gereğince belirlenen kapı ve yollardan başka yerlerden gümrük bölgesine girmek, çıkmak veya geçmek isteyen kişiye dur uyarısında bulunulmasına rağmen bu uyarıya uymaması halinde havaya ateş edilmek suretiyle uyarı yinelenir. Ancak silahla karşılığa yeltenilmesi ve sair surette meşru müdafaa durumuna düşülmesi halinde yetkili memurlar saldırıyı etkisiz kılacak oranda doğrudan hedefe ateş edebilir. Kaçakçılığı önleme, izleme ve araştırmakla yükümlü olanlar, gümrük bölgesindeki her nevi deniz araçlarına yanaşıp yük ve belgelerini incelemeye yetkilidir. Görevlilerin yanaşmasına izin vermeyerek kaçan veya kaçmaya teşebbüs eden her nevi deniz araçlarına uluslararası deniz işaretlerine göre telsiz, flama, morse ve benzeri işaretlerle durması ihtar olunur. Bu ihtara uymayan deniz araçlarına uyarı mahiyetinde ateş edilir. Buna da uymayıp kaçmaya devam ettiği takdirde durmaya zorlayacak şekilde üzerine ateş edilir. 3497 sayılı Kara Sınırlarının Korunması ve Güvenliği Hakkında Kanunun 2. maddesinde kara sınırlarını korumak ve güvenliğini sağlamak görevi Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait olup bu görevin sınır birliklerince yapılacağı, kendi sorumluluğunda olan bölgede sınırı korumak ve güvenliğini sağlamak, gümrük hattındaki giriş ve çıkış kaçakçılığı ile kara sınırları boyunca tesis edilen birinci derece askeri yasak bölge içerisinde suç teşkil eden eylemleri önlemek, suçluları yakalamak, bu bölgede işlenen meşhut suç faillerini ikinci derece askeri yasak bölgede de takip etmek ve yakalamak, failler hakkında zorunlu yasal işlemleri yapmak, yakalanan kişi ve suç delillerini ilgilisine göre mahalli güvenlik kuvvetlerine teslim etmek, kara sınırlarından iltica amacıyla giren muharip yabancı ordu mensupları hakkında 4104 sayılı muharip yabancı ordu mensuplarından Türkiye'ye iltica edenler hakkında kanun hükümlerini uygulamak, diğer mültecileri silah, mühimmat ve sair harp araç ve gereçlerinden arıtmak, bu mülteciler ile beraberinde getirdikleri malzemeleri ilgili makamlara teslim etmek şeklinde yerine getireceği, belirtilen görevlerin askeri hizmetten sayılacağı, sınır birlikleri mensupları kendilerine bu kanuna verilen görevlerin yapılmasında diğer kanunların silah kullanma yetkisi dahil güvenlik kuvvetlerine tanıdığı bütün hak ve yetkilere sahip oldukları düzenlenmiştir. 2692 sayılı Sahil Güvenlik Komutanlığı Kanunu'nun 5. maddesinde Sahil Güvenlik Komutanlığı mensuplarının kendilerine bu kanunla verilen görevlerin yapılmasında silah kullanma yetkisi dahil kanunların diğer güvenlik kuvvetlerine tanıdığı bütün hak ve yetkilere sahip olduğu belirtilmiştir. Hukuka uygunluk nedenlerinden olan kanunun emrini yerine getirmeyi düzenleyen 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 24 Taksim 1. maddesi uyarınca uygulama yapılırken, failin eyleminin ne olduğu belirlendikten sonra bu eylemin belirtilen mevzuat kapsamında değerlendirilip değerlendirilmeyeceği de belirlenmeli ve ancak eylemin bu düzenlemelerden birinin kapsamına girmesi halinde hukuka uygunluk nedeninin varlığı kabul edilmelidir. Somut olay değerlendirildiğinde Bolu Komando Tugayı'nda görevli T'nin sorumluluğunu belirleyebilmek için olay yeri inceleme raporunu düzenleyen kolluk görevlilerinin de hazır edilerek denetime olanak verecek biçimde temsili ve tatbiki keşif yapılması suretiyle birinci ve ikinci derece askeri yasak bölgelerin gösterildiği memleket haritasının getirilerek uzman bilirkişiler marifetiyle zemine uygulanması, maktul D'nin vurulduğu yerin tereddüte yer vermeyecek şekilde tespit edilmesi gerekmektedir. Sonrasında ise belirtilen mevzuat hükümleri gözetilmek suretiyle 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 24. maddesinin uygulanma olasılığının değerlendirilmesi ve bu bağlamda 24. maddenin uygulanmasının gerektiğinin düşünülmesi halinde mevzuattaki hangi hükme ve niçin dayanıldığının açıkça belirlenmesi gerekir. Hukuka uygunluk sebebinin bulunmadığının kabulü halinde ise T sorumlu tutulmalıdır.